Günlerdir haber alınamayan bir çocuk babasının cansız bedenine ulaşıldı. Mardin'den bir süre önce iş için Muğla'ya taşınan ve burada aşçılık yapan 38 yaşındaki Fırat Koç'un denizde cesedi bulundu. Olay, Palamutbükü sahilinde meydana geldi. Edinilen bilgilere göre, kıyıya yakın bir noktada erkek cesedi görenler durumu 112 acil çağrı merkezine bildirdi. İhbar üzerine olay yerine sağlık, cankurtaran ve jandarma ekipleri sevk edildi.
Bölgeye gelen ekipler
Tarafından denizden çıkarılan cesedin Mardin nüfusuna kayıtlı Fırat Koç'a ait olduğu belirlendi. Olay yerinde yapılan incelemelerin ardından Koç'un cansız bedeni Datça Devlet Hastanesi morguna kaldırıldı. Geniş kapsamlı soruşturmanın başlatıldığı olayda cansız bedenine ulaşılan Koç'un 2 yıl önce Mardin'den iş için Datça'ya taşındığı ve burada aşçılık yaparak geçimini sağladığı bildirildi. Fırat Koç'un 20 gündür evine gitmediği ortaya çıktı. Koç'un öldürüldükten sonra denize atıldığı üzerinde duruluyor. Öte yandan Koç'un evli ve bir çocuk babası olduğu belirtildi.